Kardeş merhabalar.
Konuşayım. Merhaba abi.
Ee, önce bayramınızı kutlayalım.
Sizin de abi, teşekkür ederiz.
Yarın değil öbür gün Allah nasip ederse bayrama gireceğiz.
Evet.
Kurban Bayramı'nı kutlayacağız.
Evet abi.
Neler söyleyeceksiniz?
Abi güzel işte, herkese sağlıklı bir bayramlar diliyorum öncelikle. Ama işte insanların şu anda şey sıkıntıları var. Kurban e, sıkıntıları var. İşte kıyafet, alışveriş, işte çocukların özellikle hani şu an bayram, çocuklar işte insanlar şey almaya başlayacak işte küçük çocuklara işte bayramlık almaya falan çalışacak. Ama şey sıkıntısı var. Şimdi küçük çocukların bile artık dünya para. Yani biliyorsun abi. Yani bir çocuk bile mesela örnek veriyorum ayakkabısı olmuş dört yüz lira beş yüz lira. Yani herkes şu an sıkıntıda. Yani aslında herkes güzel bir bayram geçirmek ister ama maddi sıkıntılardan dolayı herkesin iyi bir bayram geçirebileceklerini insanların düşünmüyorum açıkçası.
Aileniz kurban alabildi mi?
Yani şu anda yok. Ama düşüncesi umarım olur yani. Ama şu anda çoğu insanın da maddi durumlu olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu devirde özellikle.
Mesela sen kıyafet alabildin mi kendine?
Yok abi bak üç seneden beri e, ben kıyafet alamıyordum. İşte şimdi şey gidiyorum, ben Almanya'ya gidiyorum. Almanya'ya gitmeden önce işte, işte üç bin liralık bir alışveriş yaptım. Onda da yani ne kadar birkaç tane tişört alabildim. Bir de pantolon aldım, o kadar yani. Başka hiçbir şey alamadım.
Almanya'ya gidiyorum diyorsun. Çalışmak için mi gidiyorsun?
Evet, çalışmak için gidiyorum.
Sana hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Abi e, bayramınızı tebrik ederiz önce.
Sağ olasın, herkesin bayramı kutlu olsun.
İki gün sonra Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nı kutlayacağız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bayram hakkında neler söylüyor? Herkesin bayramını öncelikle mutlu geçmesini istiyorum. Kurban Bayramı'nda milletin durumu gayet iyi. Millette herkese şu an para var, huzur var. Görüyorsunuz çarşı kalabalık. İsteyen istediğini alıyor, milletin cebi dolu. Allah bu devletten razı olsun.
Mesela emekliler kurban alabiliyor mu abi?
Emekliler şu an kurban alabiliyor. İki kişi çalıştığı zaman bir emekli alabiliyor.
Mesela bir emekli en düşük asgari ücret...
Bak ben de bak ben de ben de E Y T'liyim. Tek başımayım. Sigort, hani sigortasız çalışıyorum. Çalışmasam da inan ki bir tane kurbanlık alabilirim. Kirada olduğum takdirde. Tek başıma çalışıyorum. İnan ki alabilirim. Çıkmışım çarşıya, her şeyimi alabiliyorum. Ama şu serbest piyasayı bir zat durdurmaları lazım. Herkes kendi kafasını, devletimiz zam yapmıyor. Herkes devlet zam yapıyor zannediyor ama devletimiz hiçbir zaman zam yapmıyor. Kendi vatandaşımız zam yapıyor. Asgari ücrete bir zam geliyor. Herkes çaycısı, şey, devlet yapmıyor. He. Devlet yapmıyor. Hükümet yapmıyor. Herkes diyor ki devlet yapıyor. Devlet yapmıyor. Kendi milletimiz yapıyor. Bu buna bir dur demeleri lazım.
Dur diyecek kim abi?
Dur demeleri için
Yok, dur demek diyecek mekanizma kim?
deka, mekanizma kim? Devlettir. O da başımızda başımızda.
Devlet değil. Devlet mekanizmasını döndüren iktidar.
Tabii iktidar durdurması lazım. Başımıza abi ben de anlayamadım.
Niye durdurmuyorlar abi?
Neden durdurmuyorsunuz abi? Ne var? İçimizde ne var? Bizi şey yapan, durduran bir dışarıdan bir güç mü var?
Mesela bugün bugün biliyor musunuz abi?
E, dolar yirmi altıyı aştı.
Evet, evet, evet.
Euro da otuz liraya dayandı.
Ben de biliyorum ama
Mesela bunu da kim yapıyor? Vatandaş mı yapıyor bu dolara?
vatandaş yapmıyor. Bu dış güçler mi yapıyor? Biz mi dış güçlere mi bağlıyız yani? Dış güçler mi bizi yönetiyor? Ben öyle düşünüyorum. Biz herhalde dış güçlere bağlıyız. Onlar bizi yönetiyor. Biz onların dediğini yapıyoruz. Biz onların dediğini yapmazsak değişik bir şeyler başımıza gelecek diye korktuğumuz için mi? Ben öyle düşünüyorum kendi açımdan. Abi zayıf değiliz. Bizim kadar çok güçlü bir ülke yok. Bizim yapabileceğimiz.
Peki bu kadar güçlü bir ülkeyiz.
Evet, evet, evet.
Niçin bu piyasayla mücadele edemiyoruz?
Ben de heh, evet.
Yani çaya yüzde kırk üç kim zam yapıyor abi?
Ben aynen, aynen. Ben de sizin gibi düşünceyim.
Mesela örnek vermek, mesela simit pazartesi günü veya pardon bir Temmuz'da on lira, ekmek yedi buçuk lira.
Evet, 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 evet. on lira. E, ekmek yedi buçuk lira.
Kim yapıyor abi bunları?
Abi heh, işte evet.
Bunlar niçin oluyor biliyor musunuz? Bunlar girdi maliyetleri yükseldiği için oluyor.
Abi üretim, ha, yani, ha, üretime, üretim, üre, üretime de, üretime de yani çiftçi şöyle üre, çiftçi evet, evet.
Vatan yani üretim yok, girdi maliyetleri de yükseliyor. Dolayısıyla e, yetişmediği için e, toptancı parakendeci zam yapmak zorunda.
Yap, yapmak zorunda. Çiftçi ekiyor. Dışarıdan aldığı ücret paha, şey zam, gübre alıyor, pahalı diyor. Mazot alıyor, pahalı diyor. E ne dışarıdan geliyor abi onlar. Bizde yok.
Yani bunu önleyecek olan, bu piyasayı elinde tutacak olan iktidar yirmi bir yıl sonra tekrar iktidara getirdi vatandaş.
Bizde yok. Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Bunu önlesin diye. Ya seçimin üzerinden bir ay geçti.
Önlesin diye. Evet. Gene her şeye zam.
Adeta zam sağanağıyla karşı karşıyayız değil mi abi?
Zam, zam sana. Zam sana. Evet, zam sana. Ben de aklım sıra ermedi bu işe. Ben de dedim niye? Dedim inşallah dedim zamları durdururlar ama bu önüne geçemiyoruz. Önüne geçemiyoruz. İnşallah ne bileyim daha da zam olmaz inşallah böyle bir şeylere. Ama Allah sonumuzu hayır etsin. Yani bizim için geçti de yani gelecek nesillerimiz inan ki çoluk çocuğumuza çoluk çocuğumuza inan ki hiç bu devirde ne araba alabiliriz, ne ev alabiliriz, hiçbir şey yapamayız. Hani gelecek nesil bizden geçti. Bizim gelecek nesilimiz çok kötü. Hırsızlık, dolandırıcılık, üçkağıtçılık gelecek nesil öyle kaynayacak.
Sadece o değil, bir de uyuşturucu var.
Zaten o almış, o almış başını gidiyor uyuşturucu zaten.
O zıvanadan çıkmış durumda. Sanal kumar, çocukları adeta gençleri abluk altına almış.
İlla sana evet evet. Bir, bir tek gençler
Bunu önleyecek olan bir İçişleri Bakanlığı var değil mi?
evet.
Mesela örnek vermek gerekirse.
Vallahi onlar kendi çorbasına bakıyor. Onlar kendi çorbasına bakıyor. Kendi çevresini zengin etmeye çalışıyor. Vatandaşı düşünen yok. Vatandaşı nasıl geçinirse geçirsinler diyorlar. Kendi vatandaşını, kendi etrafındakilerini hepsini zengin yaptılar. Hala da zengin edecekler yani. Hep kendilerini. Ama vatandaşın düşünen.
Abi geçtiğimiz seçimde kime oy verdiniz?
Vallahi ben hani Kılıçdaroğlu'na verdim. Tayyip kazanacağını biliyorum yani. Yüzde bin kazanacağını biliyordum. Ben H D P'li olarak ona verdim yani. Dedim belki kazanır, kazanamadı. Gene yani kazanacak kişi belliydi zaten.
Bir e, Kurban Bayramı'na yaklaştık. Yani sayılı, sayılı günlerdeyiz, sayılı saatler var artık. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söylüyorum? Mis, mesela ben Tayyip Erdoğan'a oy kullandım ama bir pişmanım. Keşke vermeseydim. Keşke benim gibi insanlar herkes ona verdiğini kimse vermeseydi. Bu sefer de değişik bir, bir şey olsaydı.
Sizi kimse uyarmadı mı?
Yo uyardılar, ben bile bile ona verdim. Dedim belki aklı başına gelip de hani tekrar güzel yönetebilse ama yönetemedi.
Keşke vermeseydik. Recep Tayyip Erdoğan'a keşke oyumuzu vermeseydik.
Gittikçe bizi batırıyor. Ama bir pişman oldum, keşke vermeseydim.
Keşke vermeseydik. İş işten geçti. Verdik bir kere.
Ağzımız yandı. Yoğurdu artık üfleyerek yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Önümüzde bir Kurban Bayramı var. Öncelikle bayramınızı tebrik ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, tüm Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Barış içinde güzel bir bayram geçirmesi diliyorum herkesin. Sevdikleriyle, ailesiyle, çocuklarıyla. Bursa'da bayram güzel oluyor genelde. Mutluyuz. Bir tatil süreci.
Bayram alışverişi yapabildiniz mi? Geçen seneyle kıyasladığınız zaman fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok zor bir soru sordunuz.
Fiyatlar çok fazla, evet. Ona eşim cevap versin.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, daha düne kadar daha rahat alışveriş yapabiliyorken bugün biraz daha bir şeyleri kısmaya başladık. Mesela bir takım altına ayakkabı veya şapka istiyorsa ekstra şapka alabiliyorduk. Çünkü bende üç tane evlat var, Allah bağışlasın. Ama artık ne yapabiliyorum? Sadece gönlü olsun diye bir takım alıyorum. Ya da bir ayakkabı alıyorum. Ya Allah bugünleri aratmasın demeye alıştık biz zaten. Bu mantıkla yürümeye devam ediyoruz ama yani eskiyi düşündüğünüz zaman, eskiye nazaran sorarsanız önceden tam takım çocukları giydirebiliyorken şu an sadece bir şeye odaklanıyoruz. Yani ya takım alıyoruz ya ayakkabı alıyoruz. İhtiyaç.
Yiyecekten bahsettiniz. Yiyeceği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani yiyecek daha kötü.
Yiyecek olarak şu an duruma bakarsak gerçekten çok daha sıkıntılı. Hani giyecek belki ikinciyi almayabilirsiniz ama yiyeceği benim yaş grubumdaki evlatları olan anneler için anlatmanız çok zor oluyor. Şimdi ben beş yaşındaki bir çocuğa kiraz istediği zaman ya oğlum ben sana kirazı yarım kilo alayım veya hiç almayayım diyemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı şey yapıyor tabii ki. Ha biz alabilen tarafız veya az alabilen tarafız, hiç alamayan tarafı hiç düşünemiyorum bile. Bir anne için anlatmak zor, baba için bunu yaşamak daha zor. Sadece o kadar diyebilirim yani.
Bayrama yaklaşıyoruz. Neler düşünüyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Valla hiç iyi bayrama girmiyoruz. Türkiye'nin ekonomik koşulları çok kötü. İnsanları çok zorluyor. Görüyoruz valla et kuyruğunu, işte millet kurban kesemediği için burada et biz de bekliyoruz, et alacağız. Kurban kesemiyoruz. Kurban fiyatları geçen senenin iki üç misli. Çok zor hayat, e, zorluyor insanları. Ne olacak bilmiyoruz.
Mesela bayram şekeri alabildin mi abi?
Aldım bayram şekeri aldım biraz önce.
Bayram şekeri almak aldın mı diye şundan dolayı soruyorum. Geçen yılla kıyasladığınız zaman fiyat farkı.
Yüzde yüz tabii ki. Yüzde yüz. Yüzde yüzden fazla tabii.
Emeklisiniz zannedersem.
Değil mi? Aynen.
Emekli maaşınız yetiyor mu abi?
Yetmiyor. Yeter mi şu hayat şartlarını? Düşünün yani. Yani yarın ekmek on lira olacak. Asgari ücret, eskiden biz asgari ücretten e, fazla alıyorduk emekliler. Şu an e, emekli asgari ücretin altında kaldı maaşlarımız.
Abi siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben de katılıyorum aynı şekilde. iki bin yirmi birde e, baktığımız zaman küçükbaş hayvanın yani yedi yüz lirayken şu anda baktığımız zaman en düşük küçükbaş hayvan yedi bin lira. Yani ne düşünebiliriz ki yani asgari ücret bayağı bir şeyin altında kaldı. Merkez Tabii tabii zaten her zaman bu şekilde oluyor.
Daha cebe girmeden hatta.
E, zamlar geliyor, çalışanın cebine zam gelmeden her şeye zam geliyor ve otomatikman eriyor. Yani bilmiyorum, geçen sene burada atıyorum döner yemiştim ben. Porsiyon döner kırk liraydı. Şimdi olmuş seksen lira. yüzde yüz. Bunun şartlarını mesela İstanbul'a götürdüğümüz zaman bu iki yüz otuz lira iki yüz kırk bandında. Burada yine yani Bursa'da yani hayat bir şekilde İstanbul'a göre daha uygun. Biz İstanbul'da yaşıyorum ben mesela. İstanbul şartlarıyla Bursa'nın şartlarını bilemiyorum. Buralarda tabii ki dükkan kiraları falan daha uygun olduğu için tabii ki fiyatlar da daha birazcık aşağıya göre uygun. Ama genel olarak Türkiye'nin baktığımız zaman e, belli bir kısım var. Onlar zaten hiçbir şekilde hiçbir şeyden yararlanamayan kısım. Muhakkak bunlar da yani inşallah düzelir. İnşallah iyi günler bizi bekler diyorum ama çok zor.
Yani bu zam sağanağını şimdi yaşınız itibariyle bir tecrübeniz var. Değerlendirdiğimiz zaman yani böyle ürkütücü bir tablo çıkıyor.
E, tabii canım, yani ürkütücü bir tablo, yani hiç iyiye gitmiyoruz.
Yani maalesef.
Yani işte görüyorsunuz dolar e,
Bugün yirmi altı lira, e, Euro'da otuz bandına dayandı. yirmi sekiz küsür lira.
Aynen öyle.
ya bu neden biliyor musunuz? Hep faizi e, düşürmekten, yani bütün dünya ülkeleri faizi düşürürken şey yükseltirken Türkiye düşürdü. Şimdi bak e, halkın beklentisi çok fazlaydı. Burada yine e, olan küçük yatırımcılar oldu. E, işte faiz artacak dendi. Birkaç gün önceden sinyal verildi. Faiz e, beklenti beklenti şekilde karşılamadığı için halk e, küçük yatırımcı ezildi. Şimdi yarın e, işte dolar yükselecek denden şeyden önce e, faiz artacak. Faiz en az yüzde yirmi otuz arası bekleniyordu. yedi buçuk oran bandında kaldığı için e, küçük yatırımcı bozdurdu elindeki altınını, dövizini. E, bayağı bir şey oldu. Şimdi elinde yüksek olan, rakam olanlar bayağı bir şey olacak. Yani faiz beklentisi çok kötü yaptı. İşte dolardı, işte akaryakıt bugün yirmi dört lira. Yani gerçekten hayat çok zorluyor insanlarımızı şu an. Yani ekonomi bilmiyorum. Ee, Cumhurbaşkanımızın e, işte faiz düşecek düşecek dedi. Ben kesinlikle de düşür düşmü şey yapmayacağım dedi. Ben burada olduğum sürece düşmeyecek dedi. Bir sene önce, altı ay önce söyledi bunu. Ya iki ay önce şu an maalesef e, ne oldu? Sözünden bir defa daha dönmüş oldu.
İyi bayramlar diliyoruz şimdiden.
Hayırlı bayramlar olsun.
Ee, bayram alışverişi yaptınız mı?
Yok, yapamadık. Neyle yapalım?
Neden?
E, para yetmiyor ki, nasıl yapacaksın?
Nasıl para yetmiyor abi? Emekli misin?
Emekliyim.
Emekli maaşı yetmiyor mu? İkramiye de verdiler iki bin lira.
İki, e, tam da şimdi iki bin lira para e, kime yetecek?
Bozdur bozdur harca.
Yani esnaf akşamki fiyatıyla bugünkü fiyatı farklı. Esnaf da yükseltiyor bunu. Vatandaş kendisi de yükseltiyor. Nasıl yapacağız yani? Buna bir çözüm nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Ben yani şahsi olarak anlam veremiyorum. Yetişemiyoruz. Nasıl olacak?
Mesela örnek veriyorum abi. Ee, geçtiğimiz yıl kurban bakan üretici yüz yirmi beş liraya aldığı yemin torbasını dört yüz elli beş yüz civarlarında bu sene alıyor. Bunu kim yapıyor abi bu zammı?
Ha, şimdi oraya gelelim. Eskiden köylü kendi şeyini kendi ekiyordu. Hayvanını kendi doyuruyordu. Dışarıdan ot alıyor muydu? Almıyordu. Ne oldu şimdi? Kimse ekmiyor. E, eken de yani gübresi, mübresi hep yani ne bileyim yani bir tuhaf olduk yani tuhaf bir ülke olduk.
Bu tuhaflığı ortadan kaldıracak olan kim abi?
Halk.
Halk mı? Yani halkı, halkın üzerindeki bu zam sağanağını kaldıracak olan kim?
Halk yapıyor. Halk, halk yapıyor. Tamam gene halk.
Mevcut iktidar değil mi?
İktidar da gene halk yani. Vermeyecek oy.
He, öyle diyorsun.
E, e, tabii yani şimdi
Abi yani bir biraz da böyle tam kitabın ortasından konuşmadığın için anlaşılmıyor.
tamam da kitabın ortasını kim yapıyor? Gene halk yapıyor. Şimdi e, yiyelim, içelim, gezelim, tozalım, üretim yok. E, üretimi yapan e, kesim kim? Karteller. Geri kalan ne yapıyor? Herkes yiyesin, içsin. Ben şimdi altı ay yatayım, sekiz ay yatayım, dört ay çalışayım. Böyle olduk yani. Bankalara alıştırıldık, kredi kartlarına alıştırıldık. Herkes şu anda cepten yiyen yok. Az evvel bir bayan söylüyor, iki bin lira para kaldı diyor. Ayın yirmisine ne yapacağız diyor. Yani maaşı yirmisine alıyormuş, ne yapacağız diyor. iki bin lira. Kaç gün var? yirmi gün. Yani işte bu halk ilk önce bir mantığını düşünecek. Hep beraber bu işin altından kalkacağız. Güzel bir yani oluşum yapacağız. Eskiden en ufak bir şey olduğu zaman sokağa çıkıyorduk. Şimdi sokağa çıkan yok. Herkes mutlu. Ama sıkıyor ayrı. Şimdi çıkanların arkasından da kimse gitmiyor. Neden? Benim çocuklarım e, o yani gezi olaylarında sokağa çıktı, sopa yediler. Arkasından niye halk gitmedi? İşte bu hep beraber yapmamız lazım. Bu zammı biz yapıyoruz, biz yaşıyoruz. Hak ettiğimizi buluyoruz. Gelen Suriyeliler rahat ediyorlar. Hepsi senden benden rahat geziyor. En iyi telefonları onlarda. Yaşantı onlarda. Hiçbir çalışmadan nereden parayı kazanıyorlar? Nasıl yaşıyorlar? Çalışan çalışıyor.
Çalışıyorlar abi, çalışıyorlar ya.
Çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
Kaç kişi çalışıyor?
Sanat mesela abi bir şey söyleyeyim mi?
beş milyon, beş milyon çalışıyor.
Bak. He.
beş milyona sanayide mi? He. Bak ben gördüm. Bankam, bankamatiklerde çalışıyorlar hepsi.
He bak.
Ya mesela bak Suriyelilere abi bir şey söyleyeyim mi sana?
He.
Ee, örnek veriyorum, çobanlık yapıyorlar Afganlılar gibi. Bursa'da mesela acayip şekilde Afganlı var. Bunlar ahırlarda, çiftliklerde çalışıyor.
Abi abi o yüz bin tane yüz bin tane mi şey var abi? Çiftlik.
Sanayide de çalışıyor Suriyeliler.
Bir dakika abi, yüz bin tane çiftlik mi var Türkiye'de?
Hayır.
Ee.
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Ben örnek verdim.
Ha, he.
Mesela sanayide de çalışıyor Suriyeliler.
Bak ben sana çalışanları söyleyeyim mi?
Yani hampadan para yemiyorlar.
Çalışanların yüzde onu çalışıyor. Çalış, he, hepsi.
Suriyelilerin mi?
Çalışmayanın geri kalanı bankamatik. Başka bir şey yok. Avrupa Birliği'nden gelen paraları yapmıyorum abi ya.
Ya biraz haksızlık yapıyorsun gibime geliyor.
Neye geziniyor bu o kadar? Niye o zaman bu fiyatlar yükseliyor?
Abi gezmesinler mi yani? Bunlar şey mi? Kuntakinte mi bunlar? El, ellerine zincir mi bağlayacaklar yani?
Tamam da ya o ayrı bağlamak değil.
He.
Onlara güzel bir... Türkiye mi alacak bunları? on milyon. Gelenlerin on milyon. Kim alacak bunları? Nasıl besleyeceğiz bunları biz? Söyle abi. He? Çoluğumun çocuğumun hakkı hepsini onlar yiyor. Neden yesin abi? Benim çoluğum çocuğum rahat yaşama. He?
Peki abi bunları kim getirdi?
Ee, siyasetçiler getiriyor.
Peki bir de başka bir şey söyleyeyim. Bursa'da ikamet ediyorsunuz muhtemelen.
Değil, Lüleburgaz'dayım.
Ee, öyle mi? Öyle mi? Oo, çok güzel.
Ben misafirim burada.
Tamam. Ee, mesela e, şunu, şunu söyleyeyim abi.
Lüleburgaz.
Bursa'nın Çarşamba semti var. Bu Çarşamba semtinde on yıl önce Bursalılar oturuyordu. Travestiler falan filan vardı. Daireler, mahalleler tenhalaşmıştı. Sonra Suriyeliler gelmeye başladılar. altı yüz liraya etmeyecek daireleri üç bin liraya Suriyelilere kiraya verdiler. Kimde kabahat?
Halk, halk yapıyor işte. Ben Bursalıyım. Yenişehirliyim ben. Yani Lüleburgaz'da oturuyorum ama ben Bursalıyım. Bursa'nın her yerini iyi bilirim. Şimdi senin söylediğin doğru, mantıklı. Ben Çarşamba'da da oturdum. Çırpan Mahallesi'nde de oturdum. Şunu anlatmak istiyorum. Sen de güzel izah ediyorsun. Suriyeliler geldi. Niye bunları yükseltti? Kim yükseltti? Gene bizim halkımız.
Bizim e, yakınımızın dükkanı vardı. Hem üç harfli marketler hem de Suriyeliler istedi. Asla vermedim.
Değil mi?
Vermedim.
Evet.
Yani söylediklerimle yaptıklarım bir oldu.
E ne, ne mutlu sana.